Arkadaşlar normalde markete gidecektik ama Mustafa parkı görünce dayanamadı. Birazcık oynayabilir miyim dedi. Havada güzel olunca ben de birazcık oynasın dedim parkta.
Merhaba.
Hadi kay.
Uyuyacağım.
Tamam, bekle. Çocukların çıkış saatine denk geldiği için ben de biraz eğlensin diye düşündüm. Evde zaten yeterince daralıyorlar. Güzel mi? Mustafa. Mustafa orada kaldın, inemeyeceksin.
Evet. Ben öyle.
Şimdi hangisine bineceğim Mustafa?
Kaydırakta.
Mustafa bayağı zamandır parka gelmediği için ne yapacağını bilemiyor.
Şimdi ben.
Bay bay.
Bye bye.
Hoppa. Mustafa.
Hı? Bak şimdi ben az böyle döndüm. Ben istiyorum.
Uçuyor musun? Arkadaşlar Mustafa spor yapacakmış. Yapmayacağım mı?
Şimdi bu.
İyi peki. Hangi spor aletine bineceğine bir türlü karar veremiyor Mustafa. Ama bunların hepsi büyükler için anneciğim.
Yok.
Sana göre değil ki bunlar. İyi hadi bakalım. Yine karar değiştirdi.
Ha, öyle öyle öyle.
Şimdi de buna geldi. Bakalım bunda ne yapacak? Ne yapacağım Mustafa?
Sonra da böyle yapmak.
Hangisi? Bak bunun da buradan tutup dönüyorsun.
Ne oldu şuradan?
Ee, ne yapacaksın? Beğendi mi bunu?
Evet.
Sanki buna karar verdi gibi. Bunda spor yapmaya başladı. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş.
Şimdi de ben. Ben bunu beğendim. Bu bana tam göre.
Bence bunların hiçbirisi sana göre değil Mustafa.
Bu bana göre. Tek bu bana göre.
Bunlar büyükler için anneciğim. Çocuklar için değil. Bak boyun yetişmiyor. Gidelim mi artık?
Evet.
Mustafa, gidelim mi bebeğim?
Hı. Evet.
Artık markete gidebiliriz.
Ay tutamıyorum.
Ben sana yardım edeyim Mustafa. Tut elimden anneciğim. Hoppa.
Hadi. Bye, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.